Herkese merhabalar. Elif Soykan'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün Eyüp Sultan ilçesindeyim. Aslında benim kanalımda böyle çok fazla vlog olsun, işte ne bileyim, yani böyle günlük rutinimi paylaştım. Çok fazla video yok ama bugün uzunca bir aradan sonra Eyüp Sultan ilçesine geldim. Burası benim çok sevdiğim bir ilçe. Ve burada birazcık sokaklarda gezinti yapacağım. Hem de size etrafı göstereceğim. Böyle küçük bir anı olarak kalsın istedim bu da kanalımda. Evet, burası Eyüp Sultan ilçesinde Feshane Caddesi'nde bulunan Ferhat Paşa Türbesi. Ferhat Paşa bir sadrazammış. Evet, şimdi ben Ferhat Paşa Türbesi'nin hemen önündeyim. Feshane Caddesi'nde burası. Aynı zamanda içinde e, bir mezarlık var. Bu mezarlıkları da şöyle bir göstereyim size. Şimdi burada çarşılar var. Böyle tesbihler satılıyor, tahta oyuncak eşyalar satılıyor. İşte özellikle de bu güllü kremler, kozmetik ürünleri falan çok satılıyor. O çarşıda şimdi küçük bir gezintiye çıkalım. Daha sonrasında da Eyüp Sultan Camisi'ne bir bakalım istiyorum. Eyüp Sultan ilçesi benim İstanbul'da en sevdiğim ilçelerden bir tanesi. Ben bir süre burada çalıştım. Hatta çalışmaya da geçtim. Bir süre burada yaşadım. Çünkü burada bir iki katlı home ofisimiz vardı ve ben yaklaşık bir buçuk iki yıl boyunca orada çalıştım. Bir yerel gazete çıkartılıyordu burada. Orada muhabirlik yapıyordum. Ve hemen hemen bütün esnafla, işte burada sokakta karşılaşabileceğiniz bütün insanlarla yakın ilişki kurmuştum. Ve Eyüp Sultan'da sıcak böyle kasaba gibi bir hava var. Yani şey gibi değil böyle, diğer turistik yerler gibi bir yer değil. Burası biraz daha sıcak ve birçok turistik yere göre bir parça daha uygun fiyatlı bir yer. Yani öyle e, çok çok fiyatların uçuk kaçık olmadığı, çok fahiş fiyatların olmadığı bir yer. Ve birçok şeyi aynı yerde bulabiliyorsunuz. Çarşısını çok seviyorum. Bir de buranın bir kapalı caddesi var. Eyüp Sultan İstiklal Caddesi diyorum ben oraya. Orası da gerçekten çok güzel, çok keyifli bir yer. Orayı da gezeceğiz birazdan.
Evet, şimdi de Kültür Bakanlığı İstanbul Türbeler Müze Müdürlüğü'ne bağlı Üryanizade Ahmet Esat Efendi Türbesi'ndeyiz. E, burası muhtemelen şu anda koronavirüs önlemleri dahilinde kapalıdır diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim size. Gerçekten burada her taştan, her yerden bir tarih fışkırıyor. Nereye giderseniz gidin çok güzel tarihi eserler var. Şimdi de Eyüp Meydanı'na doğru ilerliyoruz. Birazdan Eyüp Meydanı ve Eyüp Camisi içinde de çekim yapacağım. Hemen arkamda bir güvercin yemcisi var. Burada kuşlar var içeride. Burada yemleniyorlar. Gerçekten çok güzel görüntüler oluşuyor. Şu anda böyle hava da açık gibi, yani güneşli bir hava. Kuşlar bir anda uçuyor ve inanılmaz fotoğraflar, inanılmaz görüntüler veriyorlar. Onları da paylaşacağım sizinle. Hemen arkamda görmüş olduğunuz fıskiye çok ünlü. Çünkü hemen hemen e, bütün seksenler doksanlar erkek çocuklarının burada bir fotoğrafı vardır. Sünnet oldukları zaman o işte ışıl ışıl sünnet kıyafetlerini giyip burada mutlaka bir fotoğraf çektirirler. Ve bu gelenek hala daha da devam ediyor. Şu an yani bugün ben hiç rastlamadım henüz ama yine ben buralara yakın bir yerde oturduğum için, Balat'ta olduğum için özellikle de yaz aylarında geldiğimde bu fıskiyenin etrafında en az bir dört beş tane sünnet kıyafeti giymiş ve ailesiyle fotoğraf çektiren çocuk görüyorum. Sonunda Eyüp Sultan Camii'ne geldik. Biraz da caminin içini gezeceğiz. Biliyorsunuz Eyüp Sultan çok önemli bir sahabe ve hemen hemen bütün özel günlerde burada dua ediliyor. Ee, işte adaklar adanıyor, lokum dağıtılıyor, şeker dağıtılıyor. Bazen sirkeli ekmek dağıtıldığını da görüyorum ve koronavirüsten önce Ramazan ayında, oruç açma zamanında insanlar gelip burada hep birlikte yemeklerini paylaşarak oruç açıyorlardı. Gerçekten inanılmaz bir maneviyat var. Ben buraya geldiğim zaman her zaman çok duygulanıyorum, çok mutlu oluyorum ve kendimi dinginleşmiş hissediyorum, huzur bulmuş hissediyorum.
Buranın bu atmosferini mutlaka gelip görmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. İstanbul'da yaşayın ya da yaşamayın, bence Eyüp Sultan mutlaka görülmesi gereken bir ilçe. Evet, burada sadaka taşı var. Az önce gösterdim size. Sadaka taşı tarihte Osmanlı döneminden itibaren uygulanan toplumsal yardımlaşma ve dayanışma kültürümüzün özgün bir örneğidir diyor. İhtiyaç sahibinin istemek zorunda kalmadan ihtiyacını karşılayabilmesi düsturuyla ihdas edilmiştir diyor. Sadakanın gizli olanı makbuldür. Sadaka Taşı Derneği tarafından ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacakmış buraya bırakılan yardımlar. Ve şimdi Eyüp Sultan Camii'nin içine giriş yapmış bulunuyoruz. Daha doğrusu şu an avlusundayız. Çok ama çok güzel. Gerçekten çok güzel. Buranın atmosferi, maneviyatı. Aslında Eyüp Sultan'a gelinmişken gidilmesi gereken bir yer daha var. E, teleferikle şu hemen arkamda görmüş olduğunuz yolun yanından teleferikle yukarı çıkılıyor ve Pierre Loti Tepesi'ne gidiliyor. Pierre Loti biliyorsunuz ünlü bir yazar, ünlü bir sanat adamı ve uzunca yıllar Türkiye'de yaşamış. Hatta Eyüp Sultan'da o tepede yaşadığı için de oraya Pierre Loti Tepesi adı verilmiş. Orada böyle eski e, tarzda dizayn edilmiş olan bazı restoranlar, kafeler, kahvehaneler var. Ama şu anda koronavirüsten dolayı orası kapalı. Sadece yukarıdan bir seyir manzarası e, görebileceğiniz bir alan var. Hani bir seyir manzarası alanı var. Onun dışında bir yer yok. O yüzden ben bugün o yolu çekmeyeceğim, gitmeyeceğim yukarıya. Tam yani doğru biliyorsam eğer ki yanlış bilmiyorsam teleferiğin de kapalı olması lazım. Ama normalde koronavirüsten önce gelmiş olsaydım mutlaka her Eyüp Sultan'a geldiğimde teleferikle ya da yürüyerek mezarlıkların arasından geçerek e, şeye çıkıyorum. Pierre Loti Tepesi'ne çıkıyorum. Orada mutlaka bir çay ya da bir kahve içip ya da bir şeyler yiyorum. Çok keyifli oluyor. Size tavsiye ederim.
İşte bu yoldan böyle dimdirek giderek hem teleferiğe ulaşabiliyorsunuz, hem mezarlıkları ziyaret edebiliyorsunuz, hem de Pierre Loti Tepesi'ne ulaşabiliyorsunuz. Ve şimdi de az önce bahsettiğim o benim Eyüp Sultan İstiklal Caddesi dediğim kapalı caddedeyiz. Burada da yine kuyumcular, bankalar, çeşitli restoranlar, kafeler, alışveriş merkezleri, butikler var. Burası da bayağı büyük bir cadde. Yukarıya doğru uzuyor. Hadi şimdi biraz da birlikte burayı gezelim. Eyüp'e gelince yapmanız gereken şeylerden bir tanesi de güveç yemek, güveç pide. Gerçekten tadı çok lezzetli ve bu iki yer Eyüp Sultan Güveççisi ve meşhur Erol Usta Güveç buranın en ünlü güveç satan yerleri. Sultan'a gelmişken Eyüp Sultan güveci almadan ben de dönmedim. Gördüğünüz gibi bu bir açık pide. Yani normalde biz buna kır pidesi diyoruz ama kır, kır pidesinin kapatılmamış hali, açık bırakılmış hali. Normal pide ve küçük. Ve gerçekten çok lezzetli. Ben şimdi bunu yiyeceğim. Sonra da gezintimize devam edelim. Evet arkadaşlar, eve geldim sonunda. Gerçekten çok keyif aldım. Umarım siz de keyif alırsınız izlerken. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.